Sahabilerden birisi diyor ki, Seyyid-i Şüheda, şehitlerin efendisi, Hazreti Hamza'nın şehadetinden bir müddet sonra onu rüyada gördüm diyor. Yanına gitti, bana Medine'deki birkaç kişiyi sordu. Şu ne yapıyor, bu ne alemdedir filan. Ama diyor Hazreti Hamza'nın soruyu soruşundan anladım ki Hamza şehit olduğunun farkında değil. Bana diyor sorduğu kişilerden ve soruş şeklinden diyor Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın şehit olduğundan haberdar olmadığını bildim. Allah onları bir şekilde yaşatıyor. Ama nasıl bir alem, nasıl bir hayat, nasıl bir yaşam bilmiyoruz. Ama hayattadırlar. Estaizu billah la tekulu limen yuqtalu fi sebilillahi emvaten bel ahya'un velakin la teş'urun. Bizim onlara ölü dememizi Allahu Teala yasaklamış. Sakın Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayınız diyor. Şehadet Allah katında Allah'ın izniyle ölümsüzleşmek demektir. Bu bu kadar büyük bir şey. Bunu nasıl anlatırsak anlatalım. Herhalde ifade edemeyeceğiz. Ya Rabbim tatmayı nasip etsin. Ama şehadet boş insanın, yan gelip yatan insanın yapacağı bir iş değil. Basit insanların nail olabileceği bir mertebe, bir makam değildir. Şehadet tam aksine ümmetin en seçkin insanlarına nasip olan yüce bir makamdır. Düşünün ki şehadet anında fenafillah makamına çıktığı söyleniyor şehitlerin. Bu yüzden ne ölümden ne başka hiçbir şeyden bir acı ve ıstırap duymuyorlar. O makama çıkıyorlar, Cenab-ı Allah ondan sonra onlara şehadeti nasip ediyor. Allah dilerse bu makamlara bir saniyede bile çıkarabilir. Rabbim murad eder. Bu yüzden şehadeti isteyen insanların mutlaka yapmaları gereken şeylerden birisi hayatlarını düzeltmeleridir. Bu bir. İkincisi salih amellere yönelmeleridir. Üçüncüsü nefislerini terbiye ve ıslah etmeleridir. Kirli bir nefse, günahkar bir nefse şehitlik nasip olmaz. Tam bir tövbe olmadan Allah kimseyi şehit olarak huzuruna almaz. Şehadet tövbeden sonra gelen büyük bir makamdır.
Mürşid.